Telefonunuzu, çantanızı, anahtarlarınızı benim gibi sık sık kaybediyorsanız doğru adrestesiniz. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Geçmiş videolarda bol bol bahsetmiştik. AirTag, SmartTag ne işe yarıyor, SmartTag birinci nesil ile ikinci nesil arasındaki farklar. Bu sefer daha farklı bir şeyden bahsedeceğim. SmartTag'i AirTag'ten bir miktar öne çıkaran bir özellik. Bu ne biliyor musunuz? Şimdi ben evet hem AirTag'i hem SmartTag'i kaybolan anahtarlarımı bulmak için kullanıyorum. Evet, biri şirket aracım, biri kişisel aracım. Ne yaptım biliyor musunuz? Şirket aracımı şirket telefonuma tanıttım, SmartTag'i. Kişisel aracımı da kişisel telefonuma tanıttım. Yani AirTag'i. Ev içerisinde SmartTag'in bana avantajı şu oluyor. SmartTag birinci nesille de ikinci nesille de cep telefonumu bulabiliyorum. Üzerindeki tuşlar vasıtasıyla. Bakın SmartTag birinci nesilde de bu mevcut. Ancak AirTag'te böyle bir özellik yok. AirTag'in üzerinde herhangi bir tuş da yok. Okey. Telefonumdan bu AirTag'i ve anahtarımı çok kolay buluyorum evin içerisinde. Ancak e, AirTag üzerinde bir tuş olmadığı için kaybolan cep telefonu bulmakta maalesef bana hiçbir faydası olmuyor. SmartTag'lerin bu özelliğini kullanabilmek için e, SmartThings uygulamasında bir ayarı açmak gerekiyor. Birazdan ondan bahsedeceğim. SmartTag ile cep telefonu bulma özelliğini öncelikle SmartThings üzerinden açmak gerekiyor. SmartThings uygulamasını açtığınızda SmartTag'inize giriyorsunuz. Önce birinci nesil için açıyorum. Burada telefon veya tableti bul özelliği var. Bunu aktif ettiğimde artık birinci nesil SmartTag'imde buradaki tuşu iki kez üst üste bastığımda cep telefonum sinyal verecek. SmartTag ikide de bu özelliği açıyorum. Evet. Şimdi her iki SmartTag'te de açık olduğuna göre test etmek istiyorum. Şu an misal yan odada cihazım. Hatta evet, bu şekilde dursun, sorun değil. İki kere tuşa basıyorum. Gördüğünüz gibi cep telefonum ötüyor. Benzer şeyi SmartTag iki ile yapıyorum. İki kere tuşa basıyorum.
Evet, tuşu kullanarak cep telefonu üzerinde alarm çaldırma özelliği bu şekilde. Şimdi de bunun tam tersini yapacağım. Anahtarları ev içinden farklı noktalara koyup uygulama üzerinden nasıl bulduğumu sizlere göstereceğim. Evet, şimdi yan odada unuttuğum, yerini bilmediğim anahtarımı nasıl bulacağım? SmartThings'i açtım. Cihazlarımdan anahtarlığımı seçtim. Burada haritayı görüntüle var. Haritada konum gözüküyor. Daha fazla diyorum. Evet. Burada yakında ara var. Evet. Şu an yakında arıyoruz. Bakalım nereden çıkacak. Evet, şu an durum bu şekilde. Ben salonda olduğunu bildiğim için çok fazla oda gezmeden buraya geliyorum. Gördüğünüz gibi yaklaştıkça görüntü artıyor. Evet, aslında tam olarak anahtarım burada. Tamam, odayı karıştırdığımı varsayalım. Salona gitmiyorum. Antredeyim. Evet. Uzaklaştıkça gördüğünüz gibi görselde de bunu gösteriyor. Evet, aslında bu kadar kolay. Yakınımda ara özelliğiyle çok kolay SmartTag'i bulmuştum. Aslında SmartTag'in kendi üzerindeki sinyal özelliğiyle de SmartTag'i duyarak bulabiliriz. Burada seste, yüksek seste şu an yan odada olan SmartTag'in sesi ne kadar gelecek? Gayet yeterli bence. SmartTag almayı düşünüyorsan veya halihazırda kullanıyorsan bilmediğin bazı özellikler olabilir. Ben hızlıca onları da göstermek istiyorum. Önceki videolarda AirTag'te bir AirTag paylaşma özelliği olduğunu bahsetmiştim. Benzer özellik bu arada SmartTag'te de var. AirTag veya SmartTag paylaşma nedir? Karşı tarafın, işte arkadaşınızın, eşinizin account bilgilerini girerek bu SmartTag'e erişim sağlamasını e, sağlıyorsunuz. Ve böylelikle o da bu SmartTag'i takip edebiliyor veya AirTag'i takip edebiliyor. Apple'da olan örneği. Şu an o özelliğe gelmeden önce birkaç buradaki özellikten bahsetmek istiyorum. Az önce ne yapmıştık? Tuşa basarak Telefonumuzu bulmuştuk. Birden çok Samsung ürününüz varsa burada tuşa basıldığında hangi cihazın çalması gerektiğini buradan yönlendirebiliyorsunuz. Bu önemli bir özellik. Daha önceki videolarda bolca sesi test ettik zaten. Buraya tekrar girmiyorum. Haritayı görüntüle dedim. Burada daha fazla diyorum. Evet, az önce yakında ara özelliğiyle ev içinde arayıp bulmuştuk. Burada kayıp modu diye bir mod var. Bu cihazın konumunu paylaş. İşte az önce bahsettiğim özellik budur. Bunu bakınız ne diyor burada? Bu cihaz konumunun paylaşılabileceği başka üyeler yok. Bir üye davet ederseniz davet ettiğiniz kişi bu cihazın konumunu görebilir ve diğer akıllı cihazlarınızı kontrol edebilir. Böyle bir davet durumu olabiliyor. Evet, burada da batarya bilgisini gösteriyor. Yakında ara az önce test ettiğimiz özellik. SmartTag ve AirTag'lerle ilgili daha detaylı videolarım var. Onları kartlarda paylaşırım. Geçmişte paylaşmıştım. Kanalıma hala abone değilsen abone olup beni desteklersen çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.